Hatay Büyükşehir Belediyesi Hayvan Barınağı sorumlu amiri olarak Hatay Büyükşehir Belediyesi'ne iki bin on beş yılında başladım. Göreve geldiğimizden itibaren Hatay'ın on dört ilçesine hizmet veren tek barınak olarak hayvanseverlerle ortak çalışmalarımız her zaman sürmektedir. iki bin yirmi bir planlarımızda Hatay'da beş tane barınak yapmayı düşünüyoruz. Ve bu beş barınağı da, e, aktifleştirerek Hatay'ın her yerine, e, hizmetimizi daha kaliteli şekilde sunmayı hedefliyoruz. Doğa ve milli parkların, e, yasaklı köpekler olan Pitbull ve Dogo Arjantinleri almasıyla ve bu bunları besleyenlere ceza kesmesinden kesmesiyle bize tutanak karşılığında teslim ediyorlar. Hal böyle olunca yer yer bu pitbullların kapasitesi, e, pitbulllar için ayırdığımız yerin kapasitesini bazen aşıyoruz. Aşırdığımız, açtığımız zaman da ayrı bazı bölmelere koyuyoruz. Hayvanlar da yasa gereği, e, aynı güçteki hayvanları aynı bölmelere koymamız gerekiyor. Bundan dolayı, e, bazen kendi aralarında ister istemez kavga oluyor. Bu kavgalara da biz zaten gerekli müdahaleyi yapıyoruz. Ve bu şekilde çok fazla kavga eden hayvanları da ayrı ayrı koymaya çalışıyoruz. Burada, e, her zaman kapımız hem hayvanseverlere hem denet, denetçi kurumlara kapımız açık. Ne zaman isterseniz gelebilirsiniz. Hayvanlarımız hiçbir zaman aç değil, susuz değil. Otomatik suluk sistemleri var. Hatay'ın on beş ilçesine hayvanseverlere mama dağıtıyoruz, mama veriyoruz. Dışarıdan adaptasyonları sağlanması için yemekler pişiriyoruz, yemekler veriyoruz. Denetlemelerimiz Tarım İl Müdürlüğü tarafından ya, düzenli olarak yapılmaktadır. Özellikle, e, baskın şeklinde yapıldığı için biz hizmetimizi, e, zaten sürekli aynı statüde yapıyoruz. Ve böylece zaten, e, Hatay'ın on beş ilçesine tek hizmet veren bir barınak olduğumuzdan dolayı, e, hayvanseverlerin de yoğun bir şekilde, e, bize, bizim barınağımıza gelmektedir ve zaten gelen herkesin, genel herkesin de çoğunluğu memnun bir şekilde ayrılmaktadır. Gerek sahiplendirme olsun, gerek hayvanların tedavi bakımı olsun, bizim arkadaşlarımız burada sürekli, e, aktif bir şekilde çalışmaktadır.